Herkese merhaba. Yeni başlayanlar için İtalya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Lungarno del Tempio Parkı'ndan size sesleniyorum. Arkada da evleri görüyorsunuz. Parktayım valla, bir sürü insan geliyor geçiyor. Pek kendimi açıkçası rahat hissedemiyorum böyle. Bakıyor etrafta insanlar ama olsun. Çok uzun bir video çekmeyeceğim zaten. iki üç hafta önce YouTube'da orada bir komünite var. Oradan sormuştum İtalya hakkında neleri merak ediyorsunuz, soru cevap şeklinde yapalım diye. Ama biliyorsunuz ben her şeye çok uzun cevap verdiğim için soru cevaplar değil, sadece böyle e, teker teker sorulara bu videolarda cevap vereyim istedim. E, ilk soru videonun başında da göreceğiniz gibi İtalyanların e, Türklere ve yabancılara bakış açısı nasıl? İşte İtalyanlar Türkleri seviyorlar mı? E, Türkiye'nin İtalya'daki e, imajı nasıl gibi sorular var. Bunların hepsini toplayıp bu videoda kendimce cevaplamaya çalışacağım. Ee, başlamadan söyleyeyim, bunlar tamamen benim düşüncelerimdir ama vereceğim bilgiler tabii ki tarihten de bilgiler vererek başlıyorum. Ee, şimdi İtalyanlar Türkleri seviyor mu, yabancıları seviyor mu sorusunun <laughs> cevabı İtalyanların biraz geçin, geçmişine bakmak lazım, tarihine. Ee, Şimdi şöyle, İtalya eskiden bin sekiz yüz altmış bir yılına kadar küçük küçük derebeyliklerin, devletlerin falan bu oldu, beraber oldu bu çizmede, yani yarımadada yaşadığı bir toprak parçasıymış. Yani herkes birbirine çok yakın olan küçük devletler bile farklı diller konuşup farklı adetleri olan insanlarmış. Yani hepsi evet İtalyan yarımadasında yaşıyorlar ama birbirlerinden çok farklı insanlar. bin sekiz yüz altmış bir yılında Giuseppe Garibaldi bir krallık altında topluyor bütün İtalya'yı. Ancak sadece kağıt üstünde toplanıyorlar. Bakın bin sekiz yüz altmış bir çok yakın bir geçmiş yani. Ondan önce yani şöyle düşünün, şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Mesela İstanbul çok büyük bir yer değil mi? İstanbul'da Sarıyer var, Kadıköy var, Zeytinburnu var, işte ne bileyim Beylikdüzü var falan. Bunların hepsinin birbirinden çok farklı, farklı diller konuştuğu, farklı kültürlerde olan bir yer olduğunu düşünün. Ve birisi gelip bunların hepsini İstanbul adı altında topluyor. Ama e, bir birleşme olmuyor. Onun gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani o kadar yakınlıkta küçük devletlerin birleştiği bir yer. E, ve e, yani çok büyük bir kara parçası aslında. bin sekiz yüz altmış bir yılında işte bunlar birleşiyorlar fakat aslında birleşmiyorlar. Kağıt üstünde herkes kendi dilini konuşmaya devam ediyor. Kendi adetleri sürüyor. Ee, Daha sonra ve ortak bir dilleri yok bu arada. Evet, Dante bin iki yüzlü yıllarda işte İlahi Komedi'ye yazmış, öyle bir dil geliştirmeye, basitleş, Latinceyi basitleştirmeye çalışmış. İşte İtalyanca'nın işte e, Fiorentin, işte burada konuşulan, Floransa'da konuşan Fiorentin'i baz alarak bir dil yaratmış. İşte diğer bütün diyaleklerin güzel, e, kulağa hoş gelen kelimelerini toplayıp yapmış ama orada kalmış. İşte daha sonra bin beş yüzlü yıllarda Machiavelli falan tekrar uğraşıyor ama bir türlü E, birleşemeyen, bir dil altında, bir ülke altında toplanamayan insanlar topluluğu. E, sonra işte bin sekiz yüzlerin sonunda e, Alessandro Manzoni geliyor. O bir dil yaratıyor. E, o kafayı yoruyor. Diyor ki İtalyanların ortak bir dili olması lazım diyor. O işte e, yine Dante'nin dilini baz alarak ama daha çok Milano'luların konuştuğu dili e, kurarak bir tane e, yani tabii Alessandro Manzoni değil tek o, bir sürü e, yazar yapıyor ama e, asıl e, yapan, yani yazar, bu kafaya yoran, bununla ilgili e, çalışmalar yapan Alessandro Manzoni. Hatta onun I Promessi Sposi diye bir tane <laughs> kitabı vardır. İtalya'da bütün liselerde okutuluyor. <laughs> Allah aşkına bir tane İtalyan görürseniz genç, yani lise, lisede okuyan veya liseyi bitirmiş falan birisine sorsanız da işte e, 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 ay neydi, I Sposi Promessi mi, öyle bir şeydi, onu okuyayım mı falan deseniz de böyle nefret ediyorlar <laughs> kitaptan. Neyse. Ee, işte bin sekiz yüzlerin sonunda bu dil gelişiyor. Fakat yasal dil oluyor ama yine herkes kendi dilini konuşmaya devam ediyor. Yani bin dokuz yüzlere geldiğimizde evet bu İtalyanca konuşuyor. Dil zaten evrilen bir şey. Yani hani gelişen bir şey, büyüyen değil, hani eskisi gibi kalmıyor. Sonuçta Türkçe de öyle bir dil. Yeni kelimeler ekleniyor vesaire. Ama bin dokuz yüz yılda hala İtalya'da herkes kendi dilini konuşuyordu baş, başlarında. Sonra işte Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda faşist eğilime geçiyorlar. E, fakat yine böyle bir birlik, İtalya birliği hala yok ortada arkadaşlar. Daha sonra e, bin dokuz yüz kırk altı yılında İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminden sonra çok büyük hezimetle çıkıyor İtalya İkinci Dünya Savaşı'ndan. Bir referandum yapılıyor iki Haziran bin dokuz yüz kırk altıda ve e, İtalya halkı e, Cumhuriyet olmasına karar veriyor. bir Eylül, bir Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz itibariyle de İtalya e, resmi olarak İtalya Cumhuriyeti oluyor. Krallık bitiyor falan filan. Şimdi biraz tarih dersini dünyanın toz ve gaz bulutundan oluşmasından başlamış gibi oldum soruya <laughs> ama bütün bunları anlattıktan sonra dönüyoruz. İtalyanlar yabancıları seviyor mu, Türkleri seviyor mu? Şimdi İtalyanlar kendi aralarında kendilerini sevmiyorlar. Yani bu bahsettiğim demin küçük küçük derebeylikler, devletler, bu eski çağlar, orta çağda işte falan hep savaş halindeymiş. Yani herkes toprağını korumak için sürekli bir savaş halinde. O yüzden oradan gelen bir birbirlerine gıcıklıkları, düşmanlıkları falan var. Bunları futbol maçlarında da görüyorsunuz. Yani hala işte ne bileyim her zaman verdiğim örnek Pisalı Lukalı'ya sinir, işte Floransalı Sienalı'ya sinir. Ay çok pardon, güneş geldi, o yüzden gözlüğümü takacağım. İşte herkesin böyle dediğim gibi hani şey gibi bu Sarıyer e, merkez Maslak'a gıcık, Nişantaşı e, işte ne bileyim Erenköy'e gıcık <laughs> falan gibi böyle öyle düşünün. Hala devam eden bir şeyleri var. E tabii bunlar gelince adamlar Yabancıları da yani kendi yanındaki şehirdeki kendi vatandaşına çok çok haz etmeyen insan gelip e, niye Türkiye'den gelen birisini sevsin ki? <laughs> Değil mi? Ya bir de şu, e, şu soru çok soruluyor. Parantez açayım. Ay, konudan konuya atlıyor gibi olacağım ama böyle cevap verebilirim. Siz eğer buraya e, geldiğinizde, e, hani buraya şu anda mesela yurt dışında yaşamak isteyen çok insan var, özellikle gençler. Hani İtalyanca bilmeden geliyorsun, İngilizce bilmeden geliyorsun, e, bu ülkeye bir katma değerin olmayacak. Yani sadece e, mülteci kafasıyla geliyorsun. İtalyan seni o zaman sevmez. Çünkü zaten bin dokuz yüz seksenli yıllarda falan başlamış bu e, asıl göç. E, işte ilk önce biz nasıl Türkler Almanya'ya gittik ya bin dokuz yüz elli yıllarda. Burada da bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, çalışacak nüfus olmak için böyle Faslılar falan çok gelmeye başlamış. Şu anda Faslılar, Tunuslar üçüncü nesil, dördüncü nesile falan geldiler. Ee, zaten ülkede çok fazla bir yabancı e, akını var. Bunun bir sebebi de İtalyanlar doğurmuyorlar. İtalyan nüfusu dünyanın en yaşlı nüfuslarından biri. Sanırım en yaşlısı ya da Japonya'yla ikisi, yani ya o ya Japon'dur ya budur en yaşlı nüfusu. İtalyanlar çok da doğurmadıkları için tabii dışarıdan göç alıyorlar. Çünkü çalışacak e, insan gücüne ihtiyaç var. Ve bu da genellikle Müslüman ülkelerden gelenler oluyor. E, ve onlar da gelip e, açıkçası yani eskiden göçmenler geliyordu çalışmak için ama şu anda e, Afrika'dan, e, işte Afganistan'dan, Suriye'den falan savaştan kaçanlar çok geliyor. E, ve artık böyle ağzına kadar, <laughs> boğazına kadar, gırtlağına kadar İtalya e, göçmen do- e, ve göçmenden öte mülteci dolmuş durumda. Yani şöyle oluyor, mülteci ile göçmen arasındaki var. Yani göçmen geliyor bir şekilde iş buluyor, çalışıyor ama mülteci buraya geliyor ve sana yük oluyor. Tabii o adamlar da niye geliyor diye yapmıyorum. Bu iş maalesef iki ucu boklu değnek. E, çünkü o adamların ülkesindeki savaşı da maalesef batılı takım elbiseli beyaz adamlar çıkartıyor. Yani o adam da gelip senin ülkenin içine ediyor. Sen o ülkenin, onun ülkesinin içine edersen o da gelip seninkinin içine ediyor. Ee, ve tabii ki insan hakları mahkemen falan varsa Avrupa Birliği bilmem ne olarak alacaksın tabii ki, yani mültecileri yapacak bir şey yok. Fakat e, yaşayan hani sivil halkın ne günahı var diyeceksin. Ben burada İtalyanlara da çok empati yapıyorum, mültecilere de ve işin içinden çıkamıyorsun. Sonuçta İtalyanın da bir suçu yok yani adam bu topraklarda doğmuş. Doğduğun ev <laughs> kaderindir. Burada doğmuş gelmiş ve şimdi adamın yerine bir mülteci geliyor ve buraya adapte olmuyorlar. Yani mesela Afrika'dan gelen zenciler işte ne derler işte kim geliyorsa kendi kurallarıyla yaşamak istiyor. Hele hele bir de Müslümanlar gelince yok işte helal et istiyor, kendi kasabına gidiyor, kendi marketine gidiyor, şey yapıyor falan filan. Yani işler iyice karışıyor.
Ee, o yüzden çok çok sıcak bakmıyorlar. Ama bir sıkıntı yaşıyor muyum? Yani ben Floransa'da şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çünkü Floransa yabancılara çok alışkın bir yer. Yani daha böyle sosyalist, sol görüşlü bir yer olduğu için Toskana. Ee, ve bunlar hep hayatları boyunca m, turistlerden de dolayı hep yabancılarla yaşadıkları için bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama Biella'da yaşadığım dönemde Piemonte'de çok sıkıntı yaşamıştım. Hani ev, belki daha önce anlatmışımdır, bilmiyorum. Tekrar oluyorsa kusura bakmayın. Ee, bana ev kiralamak istemediler. Çünkü adam beni görmeden etmeden işte e, Türk deyince aklına, yani çok kısa bir geçmişe kadar ki hala da bence öyle. İtalya'da Türk demek e, yani mülteci, e, siyasi olarak irtica etmiş dönerci demek. Yani hani onlar öyle eşleştirmişler. E, hatta geçenlerde, geçen ay biz bir denize gittik. Huzurla bir yerde yemek yiyoruz böyle balık <laughs> lokantasında. Adam işte neredensiniz falan dedi. Türküz deyince bakın iki bin yirmi bir, iki bin yirmi yılında bile adam hala şaşırıyor. Yani aa, nasıl olur dedi yani, ama Türkler genellikle dedi kara tenli oluyorsunuz falan, siz değilsiniz. Ay tatlım ne kadar <laughs> bronzlaştım da o kadar beğenmedim mi diyecektim de. <laughs> Espri yaptım. Ee, ama tabii adamın dediğim gibi yani gördüğü tek şey bir de hani Türk, işte Arap, Afgan, Suriyeli falan hepsini onlar aynı kategoriye koyup Türk olarak şey yapıyorlar. Çünkü genelde <laughs> dönercilerin isimleri İstanbul döner olduğu için hani Türk olarak e, sınıflandırıyor. Yani yakın bir geçmişe kadar e, bakış açıları buydu. Ama tabii artık e, İtalya'da bu yani çalışan nasıl expat dediğim, yani göçmenden öte expatlar, buradaki uluslararası firmalara yönetici olarak gelen çok fazla insan gelmeye başladığı için hani biraz daha Türklerin şeyi değişiyor burada, çehresi diyeyim. İşte evlilik yoluyla gelen de çok insan var da, özellikle Türk kadınları çok evlilik yoluyla geliyorlar. Hani biraz değişiyor. Ama e, seviyorlar mı, bakış açıları mı? Yani açıkçası diğer yabancılara nasıl bakıyorlarsa öyle bakıyorlar. Sen, siz gelip burada İtalyanca öğrenip onların gittiği lokantalara gidip onların gittiği yerde kahve içip onların gibi yaşarsanız açıkçası yani entegre olursanız kısacası yani hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Hani ben çok çok iyi İtalyanca konuşmamama rağmen bayağı yani çok rahat yaşayabiliyorum İtalyanlarla. Ee, bir sıkıntım olmadı. Sevme konusuna gelince niye İtalyanların sizi sevmesini bekliyorsunuz diye bir soru sormak istiyorum. Yani sonuçta siz Türkiye'de yaşayan bir Alman ekspatı seviyor musunuz? Yani ya da sevgi veya sevmeme değil, yani şey bu. Bir düşüncen yok benim yani. Ya da ne bileyim okulunuzdaki Türkmenistan'dan gelmiş bir öğrenciye yani nasıl bakıyorsunuz? Bunlar da öyle bakıyorlar. Tabii burada çok çok daha fazla yabancı var Türkiye'den. Yani Türkiye'de şu anda son yıllarda çok fazla Suriyeli mülteci geldi. İşte Afganistan'dan gelenler falan da var. Yani siz onlara nasıl bakıyorsanız öyle düşünün. İtalyanlar da öyle bakıyorlar ki İtalyanlar çok uzun yıllardan beri öyle yaşıyorlar. Benim etrafımdaki yani Suriyeli mülteci gelip açıkçası bak burada çok samimi söyleyeyim. Hani ben bunun faşistlik olduğunu düşünmüyorum. Hani Suriyeli mülteci geliyor tabii, eyvallah gelecek, savaştan kaçmış, açacaksın tabii ki e, evini.
Ama gelip mesela sekiz çocuk doğurmalarına ben çok karşıyım. Kimse kusura bakmasın yani. Ama böyle düşünüyorum diye de faşist değilim. Şimdi burada da şöyle bir olay var. Tabii ki geliyor insanlar. Dediğim gibi özellikle Müslüman ülkelerden. Aha geldi benim bombing. Müslüman ülkelerden geliyor millet. Hani İtalyan bir çocuk yapıyor, o yapıyor altı çocuk. Ee, diyor ki hani niye şey yaptı, adını getir. Böyle kaçırmanın yolu bakıyorsun. Çocuk aynen kaçtı gitti. <laughs> Süper değil mi? Neyse, Müslüman ülkelerden gelenler de burada beş altı çocuk yapınca hani biraz e, açıkçası negatif bakıyorlar. Yani ben nasıl Suriyeli'ye öyle bakıyorsam e, yani iki çocuk yap tamam. Niye? E, çünkü ona devlet bakıyor. Burada da aynı e, şeyler gelince, mülteci gelince yani diyor ki beş altı çocuk yapmasın, bir tane yapsın yeter. Yani bunda ben faşistlik olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü dünyada o kadar fazla kaynak yok artık maalesef. Ee, neyse. Bir de başka bir konu daha var. Sizi hani niye sevsinler diyorsun ya, sevsinler. Yani ne bileyim Hazreti İsa değilsin ki seni sevsinler. Birisinden kendisini sizi sevmesini beklemeyin yani. Sevdirmeye de çalışmayın. Siz kendinizi sevin yeter yani bence. Ne bileyim ben böyle düşünüyorum. Sonuçta bu ülkede yaşamayı tercih ediyorsanız e, yapacağınız bir şey yok yani. E, buranın kurallarına göre oynamanız gerekiyor. Buranın adetlerine göre yaşamanız gerekiyor. E, kendi ülkenizdeki adetleri buraya getirmekte ısrar etmemeniz gerekiyor. E, o zaman bir sıkıntı yaşamazsınız bence. E, Türkler konusunda son zamanlarda şöyle söyleyeyim, bunu da eklemek istiyorum. Bu e, işte ben tam Sultanahmet'in müze olmasından işte cami oldu ya, o zaman geldim. Yani mesela bayağı bir gündem olmuştu o. E, bayağı bir takip ediyorlar aslında Türkiye'yi. Ee, ekonomik olarak da biz sürekli dalgalandım da duruldum ve durulamadım bir ülke olduğumuz için mesela onu da çok takip ediyorlar. Çünkü İtalya ile Türkiye arasında bayağı bir e, ticaret var. O konuda da çok takip ediliyor. Bir de bu Libya konusunda da Türkiye ile e, İtalya aynı safta yer alıyordu. Zaten biliyorsunuz sürekli ya Conte geliyor ya Di Maio geliyor. Sürekli e, bir görüş alışveriş içindeler. E, o yüzden de e, yani anlatabildim mi bilemiyorum. Yani e, <laughs> kısacası toparlamak gerekirse İtalyanlar kendi aralarında kendilerini çok seven bir ülke değiller. O yüzden siz de çok sevilmeyi, çok kabul edilmeyi falan beklemeyin. Siz normal yaşamaya, keyfini çıkarmaya devam edin. Çok güzel bir ülke. E, bu ülkede böyle nasıl derler çıkıp e, ne bileyim gezip tozup tadını çıkartırsanız, tabii paranız varsa o da ayrı bir konu. E, bir sorun olacağını sanmıyorum ama hani ilk yapmanız gereken şey burada e, buranın dilini öğrenin. Mutlaka öğrenin. Yani onu ben kabul etmiyorum. E, bana gelen sorularda çok var. Mesela ben İtalya'da yaşamak istiyorum, lise mezunuyum. İşte yirmi altı yaşındaki çocuk yazmış.
Ee, İngilizcem yok, İtalyancam yok. Ben oraya gelip garson olmak istiyorum. Şimdi İtalya seni niye alsın abicim garson? Yani zaten bu Covid'den sonra da çoğu insan işsiz kaldı. Bu ülkede de öyle bir sürü kalifiye olmayan insan var. Zaten bir sürü ülkeden göçmen geliyor. Onların da tek derdi bir yerde garson olurum, geçinir giderim. Yani biraz daha üst seviyeye çıkıp düşünmenizi tavsiye ediyorum. Yani biraz e, kalifiye olup gelmeye çalışın. Ama olmuyorsa da yapacak bir şey yok yani. Hani ne bileyim, gelin bir şekilde yaşar gidersiniz. Ama sevilmeyi de çok beklemeyin yani öyle olunca. Oo, on altı dakika oldu. Bak ben bir şeyi kısa anlatamıyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntım var. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Araya böyle e, e, İtalya, e, Floransa görüntüleri de koydum sürekli bana bakmayın diye. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir böyle şeyler <laughs> yaptığım için. Ee, bir sonraki soruda görüşmek üzere, soru cevapta. Ee, sevgiler.